Evet arkadaşlar. Şimdi koruk sirkemiz şuraya kadar. Su koydum. Üzerine şimdi örtü örteceğim. O halinde çekerim size. Bu benim 3 yıl önce yapmış olduğum siyah üzüm sirkem. Bu da 1 yıl öncesi elma sirkem. Bizim evde en çok tüketileni. Bu da açık beyaz üzümden yaptığım sirkem. Bu da 2 yıllık. İçlerinde en değerlisi olan siyah üzüm olan, onu 5 yılı tamamlamasını bekliyorum. İtalyan bir şeften öğrenmiştim. 5 yıl sonra kullanacağız. 3 yıl oldu, 2 yılı daha var. Koruk sirkemiz. Daha sonra yapım aşamalarını çekerek size göstereceğim. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, koruk sirkemiz bir ay dedim ama ben unuttum, tatile gittim. <laughs> 2'ye yakın oldu. Dibindeki tortuka sirke anasını aldım. Şimdi sirke anasının üzerinden aldıktan sonra bir kez daha süzüyorum. Çünkü dibindeki tortuların kalmasını istemiyorum. Koruk sirkemiz hazır. Dibinde tortusu var. Önce şunu bir alalım.
Arkadaşlar, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bir önceki videomda biraz önce koruk şerbeti yaptım. Onun posasını kesinlikle atmadım. Çünkü sirkede kullanacağım. Sirke yapımında. Şerbetin posası, bir de yeni çektiğim koruğu, bir de çekilmemiş halini yıkayıp temizledim, kuruttum. Çekilmemiş hali. 6-7 tane nohut atıyoruz. Şöyle 2 tatlı kaşığı bal. Sirkemizin kendi bakterisini yapması için.
Daha sonra bir miktar parçalanmamış koruk koyuyoruz. Dilerseniz siz hepsini de parçalayabilirsiniz. Daha böyle olunca çok daha çabuk oluyor sirke. Şimdi bir kaşık getireyim. Koruk sirkem için bir de parçalanmışını koyuyorum. Robottan çektim. İsterseniz el blenderıyla da çekebilirsiniz. Kışa salatalarımıza çok lezzetli oluyor. Hepinize de öneriyorum. Ben bunu daha sonra kalanını da koyarım, ziyan etmem. İçme suyu koyuyoruz. Evet. Biraz daha koyacağım ama burada kalmamış. Daha sonra koyarım. Evet arkadaşlar, sirkemiz bu şekilde. Şuraya geçmesin. Su miktarı, ben şimdi buna 2 su bardağı daha koyacağım. Az geldi. Şuraya geçmesin. Çünkü bu bir hafta sonra köpürmeye başlayacak. Köpürünce de taşma olur. Bunu bir hafta her gün karıştırın. Şu şekilde. Ondan sonra karanlıkta bekleyecek. Bir hafta aydınlıkta, mutfakta normal ışıkta, bir hafta sonra 20 gün karanlıkta unutun bunu. Bir ay sonra ben size olmuş halini tekrar çekeceğim. Fakat metal kaşık sokmuyoruz içine.
Şimdi bunun üzerine
Tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Üzerine bir tülbent, benim sirke tülbentleri. Bu şekilde bağlıyoruz. Bir hafta sonra açılacak sirkem. Bu şekilde bir hafta normal ışıkta, sonra karanlıkta bir ay bekleyecek.
Evet arkadaşlar, koruk sirkemiz oluşum aşaması başladı. Evet arkadaşlar, 20 gün posamız bal, nohut, içme suyunun içinde bekledi. Bir hafta ışıkta, diğer kalan günlerde karanlıkta beklettim. Şimdi eridi bu şeyleri, posası. Koruğumuzun posası. Şimdi bunu süzeceğiz. Bu da benim sirke mendilim. Kesinlikle deterjan ve sabun değmiyor. Değmeyecek, sirkeniz bozulur. Sirke bezleri beyaz olsun diye sakın deterjan kullanmayın. Şimdi bunu ben birinci süzmesini yapıyorum. Bu şekilde. Koruk sirkemizin ikinci aşaması. Üçüncü aşamada bitiyor. Posasını atıyoruz. Bu da koruğumuzun posası. Eldiven giyin mutlaka çünkü koruk elleri sonra yanma yapıyor. Bir de tahta kaşık kullanın. Metal kaşık kullanmayın sirke oluşumunda.
Şimdi şunu şöyle yapalım. Temiz bir kavanoz alıyoruz. Süzmüş olduğumuz koruğu. Hepsini bu şekilde sıkıyoruz suyunu. Mis gibi de kokusu yayıldı arkadaşlar. Kokusunu duymanızı isterdim. İştah açıcı bir koku. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci aşaması bitti. Sirkemiz 20 gün karanlıkta bekleyecek. Bu sürede üzerinde sirke anası oluşacak. Yalnız artık serin ve karanlık yerde durması gerekiyor. Ağzına tülbent bağlıyorum. Kapak kapatmıyorum. Bu şekilde 20 gün sonra bir çekim daha yapacağım ve sirkemiz bitmiş olacak. Şimdi bu tortulu hali. Sonra bir tülbent daha. Evet arkadaşlar, koruk sirkemiz bir ay dedim ama ben unuttum, tatile gittim. <laughs> 2'ye yakın oldu. Dibindeki tortuka sirke anasını aldım. Şimdi sirke anasının üzerinden aldıktan sonra bir kez daha süzüyorum. Çünkü
Dibindeki tortuların kalmasını istemiyorum. Koruk sirkemiz hazır. Dibinde tortusu var. Önce şunu bir alalım. Hafif. Mis gibi de kokusu yayıldı. Kalanı sonra ilave ederim. Bu şekilde şimdi şişeye dolduracağım tekrar. Şunu şöyle alayım. Tadım için bir yemek kaşığı kalanı da suya döküyorum. Bunu da ziyan olmasın. Bunu da süzüp içine ilave edeyim. Çok fazla da sıkmıyorum. Posası çünkü berraklığını alıyor. Biraz olmuştu. Biraz daha ilave edeyim içmek için.
Evet arkadaşlar, köpüğünün gitmesi, biraz havalandıracağım ben bunu şimdi. Daha sonra birkaç saat sonra ağzımı kapatayım. Şu köpük havalanması gitsin. Koruk sirkemiz hazır. Sirke ailemize bir yenisi katıldı. Elma sirkem bitti. Elma sirkesi bizim evde çok tüketiliyor. Siyah üzüm sirkem, beyaz üzüm sirkem. Bu da bir başka elma sirkesi. Bu şekilde. Şimdi tadım zamanı. Bir yemek kaşığı bir bardak suya. Çok güzel. Bir de içine buz atarsanız çok ferahlatıcı oluyor. Hepinize afiyet olsun. Sağlıklı bir kış olsun. Kış aylarında salatalarımızı çeşitli sirkelerle soframızı süslendirelim. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.